Bu memlekette darbe olsaydı bu şekilde olmazdı. Düşünün ya, bir adam bugün arabasına mazot koyup bir yere gidemiyor. Mazotun litresi yirmi beş lira olmuş. Bu nasıl bir vicdan, nasıl bir adalet? Böyle bir insanlık var mı? Konuştuğunuzda ya işte şey var, Ukrayna'da savaş var. Savaş Ukrayna'da var, Rusya'da var kardeşim. Savaş burada mı? He? Nohut, efendime söyleyeyim kırmızı mercimek bilmem ne, eskiden bu neydi? Fakir fukaranın, gurebanın yiyeceğiydi. Şimdi ne oldu? Lüks yemek oldu. Yani nohutun kilosu otuz lira, kırmızı mercimek otuz lira. Bu millet ne yiyecek ya? Taş mı yiyecek? Allah bunlara vicdan versin. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir adalet yok. Kendinden olmayan herkesi ya P K K'li dedi ya FETÖ'cü dedi. FETÖ'yle birlikte el ele kol kola yürüyordular zaten düne kadar. Yok efendim biz kandır yemezler efendim, boş verin bunu. Onun için hanımefendi bu memleketin gündemi açlık. İnsanlar perperişan. Öğrenciye burs veriyor, öğrenci karnını doyurmuyor. Biz izliyoruz, bakıyoruz, çevremizde de var. Bir kilo soğan işte olmuş yedi sekiz lira. Patates olmuş on lira. Nasıl olacak bu? Bence bunu sormalısınız insanlara. Bugün evinize ekmek götürebiliyor musunuz? Ben götüremiyorum. Hiç kimse götüremiyor. Onun için millet mağdur, perişan. <clears throat> Bir an önce sandığın gelmesi lazım. Evet, Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı'yla beraber yine belki şey ittifak yapıp meclise girebilirler ama <clears throat> bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Birileri eğer meydanda, masada bir şeylerin üstünde oynamaya çalışıyorsa, eskide e, örnekleri var. ANAP hükümeti de böyle yapmıştı. Yok efendim belediye bizden olmasa biz seçtirmeyiz, bilmem şu şöyle oldu, bilmem ne oldular. Tabela partisinden öteye bir şey olmadılar. Bunlar da aynısı olacak. Başka bir şey olmaz. Bugün daraltılmış bölge getirmiş. Efendim C H P on tane az alacakmış da A K P on tane fazla çıkar. Ya memleketin gündemi bu değil ki kardeşim. Sen zaten eğer iyi güzel bir şeyler yapacak olsan, istikrar olsa milletin cebinde asgari ücret şey yaptı, zam yaptı. E ne oldu? Bir ay sonra adamın cebine girmeden yüzde yetmiş eridi gitti. Ben şahsen pazara gittiğim zaman eskide bir yıl öncesinde iki yüz lira verdiğim zaman her şeyi alıyordum. Arabanın arkası doluyordu. Bugün gitsem beş yüz lirayla hiçbir şey alamıyorum. Bir an önce sandığı getirecekler, bu millet de önüne baksın. Yani şöyle, kimse bizim babamızın oğlu değil. Kemal Kılıçdaroğlu da, Kemal Kılıçdaroğlu da ben değilim. Yani hemşerim öyle diyorsun da. Anlatabiliyor muyum? Ben H D P'nin seçmeniyim. Kemal Kılıçdaroğlu benim babamın oğlu değil ki. Ben evime nasıl ekmek götürüyorum ben ona bakarım. Ama ekmek yok, aş yok, millet aç, perperişan. Ben üç yıldır bir duvara bir çivi, ben taşeronum.
Şöyle ben son üç dört yıl içerisinde, ömrüm elli yaşındayım ben. Ne kadar benim kazanımlarım vardı hepsini teker teker kaybettim. Bir şey kalmadı. E ne olacak yani, bu nasıl olacak? Biz dileneceğiz mi? Adam mı soyacağız? Nasıl olacak? İstikrar yok, ekonomi yok, iş yok, güç yok. Varsa yoksa yandaşların cebini dolduruyorlar. Bunun dışında başka bir şey yok. Bunları yayınlarsınız inşallah. Hangi kanal bu? YouTube kanalı mı?
Yani ben yirmi bir yaşındayım. Bu arkada gördüğünüz dükkanda çalışıyorum. Günde on saat vardiyayla. Gece üç buçukta çıkıyorum. Ee, yani tabii ki ekonomik sıkıntılar var. E, düzeleceğini de sanmıyorum. Yani iki tarafı da düzeleceğini sanmıyorum. Yani ben seçim falan da beklemiyorum artık. Bir an önce hani varımı yoğumu satıp bu ülkeden çıkmak için bir yüzme kursuna falan gitmeyi düşünüyorum. Artık o, o noktaya geldim. Ee, o şekilde yani.
Yüzme kursuna
Yok, normal yollarla da çıkamıyoruz artık. Çünkü pasaport olsun, şey olsun, onlara verecek param yok. Yani en böyle temizden bir yüzme kursu ayarlayıp en yakın Yunan adasına doğru yüzmeyi düşünüyorum. Evet. Öbür tarafta deniz yok çünkü. Yani bıktım artık. Yapacak bir şey yok. Yani gerçekten şuradan üç buçukta çıkıyorum. Ulus'ta, Ulus'a kadar bırakıyorlar. Ulus'tan gerisini yurduma doğru yürüyorum. Yani yurda giderken başıma bir şey gelsin diye dua ediyorum her gün. Artık öleyim de yani bir, biri bıçak taksın, ne bileyim bir köpek saldırsın uğrayayım falan diye. Yani artık bıkmış durumdayım. Bakın moladan geldim. Bu röportajı verip tekrar moladan çıkıp geri işime gideceğim. Bıktım yani artık. Başka diyecek hiçbir şeyim yok yani. Yani mutluluk olsun, üzüntü olsun, duygularımızı yitirdik artık. Yani ben eskiden böyle Cheetos'ların içinden hamburger menüsü çıktığı zamanları da hatırlıyorum. O zamanlardan beri yani duygumuzu yitirdik, fikrimizi yitirdik. Yani sadece makineleştik. Sabah sekizde kalkıp okula gidiyorum. Öğlen on ikide çıkıyorum, birde de buraya işe geliyorum. Gece on ikide çıkıyorum. Ya hayatım bu döngüye geldi artık. Yani ya çalışıyorum ya okuyorum. İkisinden biri. Yani bu, bu böyle geçmeyecek ama. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Hani varımı yoğumu satıp bu ülkeden çıkacağım günü bekliyorum sadece.
Ben Türkiye'yi hiç böyle görmemiştim ya. Hayatım boyunca, altmış yaşındayım, hayatım boyunca ben Türkiye'yi böyle görmedim. Hükümeti kötülemiyorum. Bahaneler, bahaneler, geçmişten gelen hatalar hepsi üst üste yığıldı. Şimdi garibanın, halkın sırtından çıkıyor. Yani her şey halka oluyor. Kimseye bir şey olduğu yok. dört bin iki yüz elli lira. Patronlar vermiyor. Asgari ücret. Vermiyor adam. üç beş ay sonra vereceğim diyor. E siz bunu elli sefer aldınız bizden. Yani fazlasıyla bizden aldınız. dört bin iki yüz elliyi ne diye veriyorsun ki yani sen? Saçma sapan bir şey. Gündemimizde diyor asgari ücret yok diyor. Ne var gündeminde senin? Ya halk asgari ücretle geçiniyor. Kirasını ödemiyor, elektriği, suyu, doğalgazı. bin lira doğalgaz. on metreküp doğalgaz yüz lira olmuş ya. Sen neden, hangi asgari ücretten bahsediyorsun? Yani bu yaşamak mı? Gerçekten kötülemiyorum kimseyi. Yani hükümete de bir şey demiyorum.
Ama çok yazık insanımıza, bu halka yazık yani. Gencecik aslan gibi delikanlılarımız var. Cebinde soda parası yok adamın. Soda içecek soda parası yok ya. Yani bu seviyeye geldi. Yazıktır. Ondan sonra aslanlarımız, mehçeciğimiz, yiğitlerimiz diyoruz. Böyle mi bakıyorsun sen yiğitlere? Yiğide böyle mi bakılır? Şuna bak ya, pırlanta gibi aslan gibi çocuklar ya. Cebinde parası yok çocuğun ya. Gidecek bir yemek yiyecek parası yok. Yani bu milleti biraz rahatlatmaları lazım artık. Sona geldi çünkü. Gerçekten sona geldi yani.
Halk olarak en büyük sorunlarımız ekonomi ve mülteciler şu an için.
Ne düşünüyorsunuz siz?
Vallahi iyi şeyler düşünmüyorum. Sonumuz gerçekten kötü ve gitgide de kötüye gidiyor. Türkiye'de on milyon civarında e, göçmen bulunmakta. Etrafınıza baktığınızda zaten fazlasıyla görüyorsunuz. Ve pahalılık konusuna gelirsek ekonomi durumuna, yani ben öğrenciyim. Aynı zamanda çalışıyorum da ama yine de yetinemiyorum gerçekten. Bunu herkes söylediği için söylemiyorum. Hani gördüğüm için, bildiğim için, yaşadığım için söylüyorum. Gidip de arkadaşlarımla bir çay içemiyorum yani. Diyorum ki hani ben içmeyeceğim, işte ben sevmiyorum. Bu duruma geldik yani Türk genci olarak.
Şu an mesela bence bir ikinci bir yüz yirmi sekiz milyar dolar vakası yaşanıyor. Hani sürekli elimizdeki e, kaynaktan dolar satıyoruz e, şey yapmak için, e, aynı seviyede tutmak için. Mesela zaten petrolün fiyatının bu kadar hızlı artmasının sebebi de o. E, oradaki maliyeti petrol zamlarından çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii bu da doğru politika, doğru bir politika değil bence. E, ve bilmiyorum yani bir yere kadar bu baskılanabilir. Bir yerden sonra e, ben şey bekliyorum. Do- yine dolar fırlayacak.
Öğrenci misiniz?
Öğrenciyim, evet, okuyorum şu anda.
Peki gelecek kaygısı duyuyor musunuz?
Ee, gelecek kaygısı duyuyorum. Yani sonuçta bilmiyorum ben mesela mezun olduğumda iş bulabilecek miyim? Şu an e, yarım zamanlı olarak sokak müziği yapıyorum ben. E, sanat durakları oluyor metroların altında. E, mesela şimdi bana iyi geliyor çünkü ben ailemin yanında yaşıyorum. Hani öğrenciyim, çok büyük bir gelirim yok falan ama e, mesela benim elimden başka bir iş gelecek mi? Veyahut da beni o işe alacaklar mı? E, bilmiyorum. Bununla geçinebilir miyim? Hayatımı sokak müziğiyle idame ettirebilir miyim? Onu da zannetmiyorum. E, bu durumda beni tabii dolayısıyla e, endişelendiriyor.
Eee, öncelikle gelecek kaygısı çok fazla gençlerde. Eee, toplumda ise bir alım gücü zorluğu yaşanıyor. Toplumun karnını doyurmakta çok fazla zorlanıyor. Asgari ücret evet biraz fazla fakat eee, toplum için yeterli değil. Eee, para birimi olarak bakıldığında fazla gözükebilse de markete gittiğinde halk bunları karşılayamıyor yani asgari ücretle. Yani eee, toplumun daha iyi bir noktaya gelmesini, refah seviyesinin artmasını diliyoruz biz gençler olarak. Bu kadar.
Eklemek istediğin bir şey var mı? Hı hı. Sormak istediğin bir şey var mı? Keseriz orayı. Yeterli mi? Teşekkür ederiz.